Herkese selamlar. Bu hafta yine çok değerli bir konuğumuz var. Seda Altınkaya Güneş, Garanti BBVA E-Ticaret Ürün Yöneticisi. Selamlar Seda Hanım, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun, bizler de iyiyiz. Programımıza katıldığınız için, davetimize katıldığınız için, bizi kırmadığınız için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ben nazik davetiniz için teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Garanti Bankası'yla bizim kullanıcılarımızın bildiği üzere birçok işbirliğimiz oluyor uzun yıllardır. Son olarak da yine ücretsiz, ilk yıl ücretsiz bir sanal pos hizmeti işbirliğimiz var. Bu nedenle ben de Seda Hanım'dan rica ettim. Çünkü bankayla alakalı kullanıcıların birçok soruları oluyor akıllarında. Cevaplanması gereken sorular var. Biz de birinci ağızdan Seda Hanım'dan bu sorularımıza cevaplarını alalım dedik. Dilerseniz ilk sorumuza başlayalım Seda Hanım. İlk sorumuz geliyor.
Tabii ki.
Pandemi sonrası e-ticaret dünyasında neler değişti? Sizi banka tarafında tabii genelinde.
Aslında evet. Aslında neler değişmedi ki? Pandeminin getirdiği avantajlardan birini e-ticaret sayabiliriz. Bizim 2026'larda göreceğimiz rakamları biz 2021'de gördük. Gayet güzel e-ticarete yatkınlık gerçekleşti. Hem iş yerleri tarafından hem de e-ticaret kullanıcıları açısından. Sektöre de baktığımızda geçen yıla göre %70'in üzerinde bir artış var. Son 4 yılda baktığımızda neredeyse 4 kat büyüdüğünü gösteriyor sektörün. Pandeminin de getirdiği bu tetiklemeyle beraber bu hızlı büyüme e-ticaret dünyasının kartlı ödemeler içindeki payını da arttırıyor. 2021 yılına baktığımızda Türkiye'deki e-ticaret işlemleri toplam kartlı ödemelerin %26'sına ulaşmış. Normalde fiziki ödemeler her zaman çok daha önde olurdu. Bunun %26'sına ulaşmak Avrupa ortalaması %27 iken bizim 26 olmamız gayet güzel bir gelişme. Avrupa ülkelerinde bu oran %40'a geliyor. O yüzden aslında daha gidilecek yol var. Ama güzel bir başlangıcı pandemiyle beraber sağladık. Biz bu frekansla beraber aslında e-ticaretle yeni tanışan tüketicilerin bu orana ulaşacağını düşünüyoruz. Çünkü kullanım artıyor ve devamlılık da getiriyor beraberinde. Güzel oranlara gelecek.
Evet, aslında bizim e-ticaret altyapısı, ödeme kuruluşları, bankalar, kargolar e-ticaret sektöründe inanılmaz bir ivme yakaladı pandemi sürecinde. Siz de banka olarak tabii ödeme kuruluşu olarak hepimizin ana ortak noktasısınız. Burada beraber ivmelenmek en güzel altın çağlarımızı yaşadık diyebiliriz bu süreçte.
Tabii ki keşke pandemi olmasaydı, insanlar daha rahat hareket edebilseydi ama bundan çıkarım sağlayarak bir sonraki günlerde, bir sonraki hastalıklarda nasıl davranmamız gerektiğini en azından öğrendik.
Kesinlikle.
Bu da sektör adına güzel bir rakam oldu, rakam oluşturdu diyebiliriz. Şimdi ikinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuz ve aslında e-ticarete başlayan bizim de kullanıcılarımızın en çok sorduğu soru. Yani neden Garanti BBVA sanal POS'u kullanalım? Bildiğiniz üzere birçok ödeme kuruluşları var. Artık her noktada ödeme alabiliyor kullanıcılar. Neden bankadan bir sanal POS alalım diyorlar.
Kesinlikle.
Benim de ciddi anlamda merak ettiğim bir soru. Heyecanla cevabınızı bekliyorum.
Evet. Şöyle, aslında ikiye bölebilirim bunun cevabını. İlk olarak sonuçta siz sektöre yeni giriyorsunuz ve e-ticaret yapmaya başlıyorsunuz. En çok ihtiyaç duyduğunuz şey ne? Reklam, isminizi duyurmak. Bunu biz Garanti BBVA olarak sanal post kampanyalarımızla sağlıyoruz. Birebir müşteriyle biz çalıştığımız için kendi sanal posumuza kampanyalar yapıp bunu bonus flash'ta, kendi web sitelerimize duyurum sağlıyoruz. Aynı zamanda mailinglerle bunu destekliyoruz. Yani aslında e-ticarete yeni başlayan o müşterinin birçok para harcayarak sağlayacağı reklam bütçesinden saving yapmasına neden oluyor. Bu konuda bir kazanç sağlıyor. Çünkü büyük platformlarda ismini duyuruyor. Bonus Flash uygulaması artık bizim kendi Garanti BBVA kart kullanıcılarının da kampanya takip etmek için kullandığı bir app haline geldi. Kullanımı oldukça yaygın ve yüksek noktalarda da kullanıcılar oradan bakıp ilerliyorlar işlemlerine, kampanya süreçlerinde. O yüzden sektöre yeni giren bir müşterinin bu app'te yer alması bile hem duygusal tatmin sağlıyor hem de büyük kitlelere ulaşmasına sebep oluyor. Diğer bir özellik ise ikiye ayıracağım demiştim. Diğeri de aslında birebir bankayla çalışmanın getirdiği avantajlar. Yani biz banka olarak tek ürünümüz bizim sanal post değil. Arka tarafta kullanıcı sanal posta çalıştıktan sonra işini biraz daha büyütmek istediğinde bir ticari kart ihtiyacı oluyor. Kredi ihtiyacı oluyor. Şube personeli bu müşteriyi ne kadar erken tanırsa diğer ürünlerin kullanımı konusunda da o kadar müşteriyi tanıdığı için o kadar aslında açık olabiliyor. Onay oranları o kadar artış sağlayabiliyor. Çünkü ilişkinin ne zaman başladığına bakıyorlar burada. Belki siz 5-6 senedir e-ticaret yapıyor olabilirsiniz ama garantiye bir senedir çalışıyorsanız garantiyle buradaki işlemlerinize ve aslında buradaki aktifliğinize bakılıyor diğer ürünlerin onayı konusunda. Aslında bu ilişkinin nerede başladığı ve hangi ürünlerde devam ettiği de bir artı diğer özellik.
Aslında o konu benim de hiç aklıma gelmemişti. Çok önemli bir noktaya değindiniz. Şimdi e-ticarete başlayan işletmeler tabii ki ikiye ayrılıyor bizde de. Yani ciddi anlamda bir reklam bütçesi olanlar, bir de bütçesi olmayanlar. Bütçesi olmayanlar için Garanti BBVA'dan bir sanal pos almak, Garanti'nin katma değerli diğer servislerinden de yararlanma, belki promosyon ve reklam yapma imkanı sağlıyor. Bu mükemmel bir durum.
Ek olarak söyleyebilirim. Bizim Mayıs ve Kasım aylarında seferberlik kampanyalarımız oluyor. Burada gerçekten çok, yani normal aylarda yaptığımız kampanyaların belki 5 katını yapıyoruz. Hem kullanıcıya duyurum desteği hem de maliyet desteği sağlıyoruz. Yani kullanıcı hiçbir şekilde bonus masrafını da karşılamıyor. Bu aylarda kullanıcıya ekstra saving sağlamasını neden oluyoruz.
Anladım, süper. Bir de ikinci noktada bahsettiğim konu da şimdi bir ödeme kuruluşuyla çalıştığımızda sürekli ödeme kuruluşu işlem yapıyor. Sizlere veya kullanıcılarımıza kazandığı rakam komisyonu keserek havale yapıyor.
Evet.
Siz diyorsunuz ki banka ile çalışıldığında banka işlem hacimleri sürekli geliştiği için, yükseleceği için bankanın diğer kredi veya diğer olanaklarından da enstrümanlarından da faydalanma imkanlarınız artıyor diyorsunuz. Bunu benim mesela hiç aklıma gelmemişti.
Kesinlikle. Çünkü ödeme kuruluşundan geldiğinde ben ödeme kuruluşunu görüyorum.
Gerçekten önemli bir nokta.
Arka tarafta firmayı tanımıyorum. Birebir bir ilişkim yok. Bu nedenle bu da önemli bizim tarafta. Ek olarak şunu da söylemek isterim.
Tabii.
Artık Garanti BBVA Sanal POS'a başvurmak daha da kolay. Şubeye gitmesine gerek yok müşterilerinizin. All online başvuru yapısına geçtik. Bunu da buradan paylaşmak isterim. Full form yapısıyla web sitemiz üzerinden başvurularını sağlayıp buraya özel, bu dijital kanala özel fiyat avantajlarından da faydalanabilirler.
Evet, bizim işbirliği kapsamımızda zaten yönetim panelimizde de bunun görselini koyduk. Doğrudan online olarak bankaya gitmeden başvurularını halledebiliyorlar, gerçekleştirebiliyorlar. Tabii Garanti e-ticaret alanında ciddi farklılık yaratan bir şirket. Şimdi farklı farklı ürünleri de var. Mesela linkle ödemeye aracılık eden bir kod ile tahsilat diye bir ürün var. Bu ürün ne işe yarar?
Evet.
Farklılıkları nelerdir?
Özellikle pandemiden sonra fiziki POS'u olan müşterilerin sanala kayması gerekti. Yani gereklilik oldu insanlar dışarı çıkamadığı için. Burada hem hızlı olması hem de ekstra bir masraf yaratmamak için müşteriler web sitesi olmadan linkle ödeme almak istediler. Burada pazarda gördüğümüz linkle ödeme ürünü iş yeri linki oluşturuyor. Ödeme yapmak isteyen kişiye link gidiyor SMS veya mail yoluyla. Tıklayıp direkt ödemesini gerçekleştirebiliyor. Bu ne kadar kulağa kolay da gelse aslında arka tarafta tek linke tıklayıp ödeme alındığı için burada bir phishing ya da bir linkin hacklenmesi durumuna karşı Biz biraz daha banka olduğumuzdan dolayı da daha güvenli davranalım, daha bu ataklara aracılık sağlamayan bir ürün olsun dedik ve kod ile tahsilat ürününü geliştirdik. Buradaki ürünün farkı ne derseniz aslında çift doğrulama yapıyor. Ben iş yeri olarak ödeme almak istediğim firmadan ya da şahıstan telefon numarası alıyorum ve o telefon numarasının işlem sırasında da doğrulanmasını bekliyorum. Eğer doğrulama gerçekleşirse sonra ödeme sayfasını açıyorum ve ödeme yapılacak platform herhangi bir domain değil, Garanti Bankası'nın ortak ödeme sayfası. Bu yüzden de ekstra korunaklı bir yapı.
Anladım. Yani hiçbir sanal mağazası yok diyelim kullanıcının.
Evet.
Bayisinden, örnek veriyorum Ankara'daki bayisinden ödeme almak istiyor. Doğrudan bu hizmeti kullanarak cep telefonuna veya e-posta olarak anladığım kadarıyla gidiyor. Ödemesini gerçekleştirebiliyor.
Evet.
Güzel bir çözüm.
Evet.
Çünkü bizim bölgede de birçok firmayla görüştüğümde şey sorunu var. Çoğu ödeme almakta zorluk çekiyoruz diyorlar. Yani 3-4 kere gidip gelme konusunda bir de yakıtların günümüzde malum fiyatları işletmelere ekstra yükler çıkartıyor. Online ödeme almak çok mükemmel bir çözüm bu noktada.
Tabii. Tabii, yani web sitesi masrafından da kurtuluyor müşteriler. Direkt olarak linki gönderiyorlar ve o şekilde ödemeyi gerçekleştiriyorlar.
Tamamdır. Dördüncü sorumuza geçiyoruz. E-ticaret firmaları kart saklama ürünü kullanmalı mı? Neden Garanti BBVA kart saklama? Son dönemlerde görüyoruz ve biz de müşterilerimizde istatistiklere baktığımızda e-ticaret alışverişinde daha sonraya aktarıldığında tüketici tarafından mesela yarın alırım dediğinde bu alışverişin tam anlamıyla dönüşüm olması, satışa dönmesi zorlaşıyor. Tabii ki işletmeler, e-ticaret siteleri kullanıcıyı tam alışverişe hazır gördüğü anda hemen ödemeyi almak istiyor. Ödeme alındığı anda satış kapanmış oluyor. Bunun için de kart saklama hizmeti çok önemli bir çözüm. Bizim sektöre de baktığımızda ciddi anlamda bunun faydasını görüyoruz. Peki Garanti BBVA kart saklama neden kullanılmalı? Ya da kart saklama ürünü kullanılmalı mı?
Evet. Sizin de bahsettiğiniz gibi aslında gerçekten müşteriler, e-ticaret kullanıcıları da bu hıza alıştı. Birbirini tetikleyen bir süreç. Kullanıcı daha hızlı olsun istiyor, iş yerleri daha hızlı ödeme almak istiyor. Burada e-ticaret alışverişlerinde müşterinin en çok aradığı şey de sürtünmesiz hızlı bir alışveriş yapmak. Burada çünkü kullanıcıların ilgisini bir yere yöneltmek gerçekten çok zor. Son zamanlarda işte hem küçük bir ekranda bir görsel var, deneyim açısından ayrıştırılıyor. Bu yüzden bu nedenle ne kadar hızlı bir ödeme altyapısı sağlarsa iş yeri müşteriye, o kadar da sepet tamamlama oranları artacaktır. Burada zaman tasarrufu sağlamak, sizin dediğiniz gibi diyelim ki en çok kullanıcılar da ben de öyle, hepimiz akşam artık eve geldik, Telefonu elimize aldık, şöyle bir internete gezelim, alışveriş yapalım dediğimizde giriyoruz sitelere, sepetimizi sepete oluşturuyoruz, tam ödeme alacağız. Kart. Kim kalkacak da kartını cüzdanından çıkartacak, alacak, girecek o kartları?
Aynen öyle. <laughs> Aynen öyle.
Sadece üşenmek de değil, kullanıcılar artık kart bilgilerini paylaşmak da istemiyorlar sürekli sürekli. Çünkü bu tarafta da çekinceler gerçekleşiyor. Bu nedenle diyoruz ki kart saklama ürünüyle, Garanti BBVA kart saklama ürünüyle hem sepet tamamlanma oranlarınızı arttırırsınız hem de daha güvenli kart saklayabilirsiniz. Neden? Çünkü biz banka olduğumuz için aslında serverlarımız daha da güvenlikli korunuyor. Yüksek güvenlikli serverlarda bu kart bilgileri saklanıyor. Token dediğimiz aslında bilgiler aracılığıyla gerçekleşiyor bu ürünler. Burada bir diğer bizim ürünün farklı pazardan ayrışacak özelliği de SKT hatası. Kart saklama ürününde en çok alınan hatalardan biridir SKT hatası. Çünkü kullanıcı X tarihinde kartını kaydeder ve sonrasında kart değiştirse de bunu güncellemeyi unutur. Biz diyoruz ki ben zaten Garanti BBVA olarak garanti kartlarının tüm bilgilerine hakimim. Bu yüzden bu kartlarda herhangi bir SKT kontrolü aramayalım. Biz kendimiz içeride sistemde otomatik SKT'yi dolduralım ve garanti kartlarında SKT hatası alınmasın. Bu özellik gerçekten piyasada fark yaratıyor. Çünkü hem garanti kartlarının da fazlalığı hem kullanıcıların bu alışkanlığı sebebiyle firmalarımız tarafından da sevilen bir özelliğimiz.
Evet, geçtiğimiz günlerde ben de farklı bir bankanın kartını kullanıyordum. Dediğiniz gibi son kullanma tarihi geçti. Her girdiğim yerde yeniden kart bilgisi gir, yeniden kart bilgisi gir. Yani gerçekten bıktırabiliyor. Çünkü ben de çok alışveriş yapıyorum. Birçok platforma kayıtlıydı. Tabii biz de şirket olarak garantiye geçtik. Garanti, tüm personellerimize garantiye geçti. Artık biz de garanti kullanıcısıyız. Bu sorunu yaşamayacak olmamız da beni mutlu etti ekstradan.
Evet, ek olarak şunu da eklemek isterim.
Tabii.
Diyelim ki siz şu anda firma olarak farklı bir firmadan kart saklama hizmeti alıyorsunuz. Bizimle çalışmak istediğinde bu conversion süreçlerini de biz yönetiyoruz. Çünkü firma zaten kart bilgisi tutmak istemediği için bu hizmeti alıyor.
Hı hı.
Değiştirmek istediğinde de al bu kartları ne yaparsan yap olmasın diye biz anlaştığımız firmaya diyoruz ki siz sürece hiç karışmanıza gerek yok. Biz bir şekilde şifrelenmiş o token bilgilerini alıyoruz ve kendi içinde oluşturuyoruz. Tekrardan bizim sistemimize aktarıyoruz. Bu conversion süreçleri de oldukça önemli. Müşterinin kaybedecek bir şey olmaması adına.
Şunu eklemek isterim. Biz aslında kart bilgilerini tamamen firma adına saklıyoruz. Yani arka tarafta bir havuz sistemi olmadığı için diyelim ki müşteri 5 senedir bizden kart saklama hizmeti alıyor. 6. senede hani hiç istemeyiz ama oldu ki yollarımızı ayırmak istedi. Biz diyoruz ki bu bilgiler, bu kartları biz sizin için sakladık. Bu kartlarınızı da yine size conversion'la verebiliriz. Burada da kart sahibi, kart bilginin sahibinin firmada olması da yine pazarda ayrılan bir özellik.
Aslında bu hizmet bizim gibi altyapı sağlayıcılar için de önemli. Çünkü ben hiçbir müşterimin kart bilgisini kendi sunucularımda tutmuyorum. Tutmak da açıkçası istemiyorum. Bu yükümlülüğün altına girmek istemiyorum. Dolayısıyla sizin gibi alternatif ve banka olduğunda işin ucunda bu tarz bir şirketle çalışıp müşterime de hem bu kart saklama hizmetini sağlamak hem de sorumluluğu almayarak garanti üzerinde bunu tutmak bizim gibi işletmelerin de işine geliyor ve çok yakında da garanti saklama servisimizi tüm müşterilerimize sunacağız. Ücretsiz olarak sunacağız. Bunun da müjdesini buradan verelim. Şimdi son sorumuza geçiyoruz Seda Hanım. Nasıl gidiyor programımız? Beğendiniz mi konseptimizi? Bir araya girelim.
Çok, çok iyi. Gerçekten böyle kullanıcıların tam ihtiyacı olan hap bilgileri bir araya getirdiğimiz güzel bir söyleşi oldu. Umarım kullanıcılar da beğenirler.
İnşallah. Tüm zaten burada yayınladığımız videolarımız YouTube kanalımızda ve diğer bütün şirketimizin sosyal medya kanallarında yayınlanıyor. Yönetim paneline de kullanıcılarımızın ertesi gün, bir sonraki gün video düşüyor. Oradan da izleyebiliyorlar. Bu açıdan faydalı olacağına emin olun. Doğru kitleye ulaşacaksınız bu bağlamda. Tabii 5. sorumuza geliyorum. Bu da önemli bir nokta. Son dönemlerde her yerden duyuyoruz. Orada sızıntılar var, burada bir şeyler var. Şimdi yıllardır da aşamadığımız bir nokta. Ben aslında fiziksel bir dükkana gidip para vererek bir alışveriş yapmaktan kredi kartıyla alışveriş yapmanın internet üzerinden daha güvenli olduğunu savunuyorum. Çünkü parayı verdiğin kişi yarın öbür gün diyebilir.
Kesinlikle öyle.
Sen kimsin kardeşim? Ben böyle para almadım senden, hizmet atmadım. Ürününle ilgili bir sorun yaşadığında yüzüstü kalabilirsin ama internet üzerinde olan işlemlerde her zaman kayıt altındasın. En kötü noktada banka orada bir yani garantör konumunda sonuçta.
Chargeback. Tabii, chargeback yapılıyor. Yani ben e-ticaret ekibinde geçmeden önce chargeback ekibinde zaten yer alıyordum.
Tabii ki. Hı hı.
Oradan da süreçlere çok hakimim. Gerçekten öyle. Çoğu kişiler fiziki alayım daha güvenli ya da görerek alayım daha güvenli diyor ama dediğiniz gibi bunun herhangi bir kaydı ya da kullanıcıyı koruyacak bir hükmü yok. Ama siz kartla aldığınız her işlemde arka tarafta bir işlem bırakıyorsunuz arkanızda. Çünkü o işlem nasıl yapıldı, şifreli mi yapıldı, şifresiz mi yapıldı, yüz yüze mi yapıldı, online mi yapıldı, bunların hepsinin logları tutuluyor. Eğer işlem şifresiz olarak ve online yapıldıysa kullanıcıyı burada kart bankası koruyor.
Garanti güvenlik platformu var bu fraud modüllerin.
Evet.
içerisinde Garanti Güvenlik Platformu hangi noktada ayrılıyor? Bize ne gibi güvenlik önlemleri sağlar tüketici olarak?
Hı hı. Şöyle aslında daha önce de değindiğimiz gibi hız her şey ve sepet adımından ödeme kısmına geçişteki bariyerlerin her biri kullanıcıyı yoruyor. Siz burada 3D Secure adımını eğer gereksiz yere koyuyorsanız sepetinizde de bir tamamlanma oranını düşürmüş oluyorsunuz. Kart işlemlerinde e-ticaretin payı her geçen gün artarken iş yerlerinin işlem itirazları, bizim bahsettiğimiz bu chargeback'lerin önüne geçmesi de 3D Secure kullanmak zorunda kalıyorlar chargeback'lerin önüne geçmesi için. Ve 3D Secure'e yönlendiriyorlar işlemleri. Ancak güvenli gibi görülse de bu 3D Secure yaklaşık 90 saniye sürüyor ve müşteriyi zorluyor. Telefonla şifre geliyor, o an telefon yanında değilse kalkıyor, onu alıyor, giriyor, ediyor derken %20'sini kaybediyor müşteriler. Yarıda bırakıyor. Bu da çok büyük bir oran. Yani sizin o gün mağazanıza 100 kişi gelip 20'si işlemini yapmıyorsa büyük kayıp.
Evet.
O yüzden biz diyoruz ki siz eğer biz Garanti Güvenlik Platformu olarak her işleme özel bir skor üretiyoruz. Banka olarak Big Data'ya sahibim. Ben müşterinin daha önceki işlem davranışlarını, nerede bulunduğunu konumundan, ATM hareketlerini, arka taraftaki fiziki kart kullanımını hepsini zaten görüyorum. Bu hep bütün bilgileri toplayarak bir model üretiliyor bu ürünle beraber. Ve işlem özelinde, kişiye özel de değil, işlem özelinde bir skor dönüyor. Ben Seda olarak online alışverişte anne bebek kategorisinde çok sürekli işlem yapıyorsam artık bundan sonraki işlemlerimde anne bebek kategorisine geldiyse 3D boşuna sorma, bu kızın zaten bunu yapma eğilimi var diyorum. Bu sebeple kullanıcı gereksiz yere 3D Secure yapmıyor ve işlemini daha kolay sepet adımını tamamlıyor.
Çok teşekkürler Seda Hanım. O zaman şu şekilde...
Burada şunu eklemek isterim, son olarak.
Tabii dinliyorum, buyurun.
Biz bu üründe gereksiz yere 3D Secure yapma diyoruz ama bazı koşullarda da 3D'ye yönlendir diyoruz. Nedir o dediğinizde? Biz 3D Secure sayfamızda eğer müşterinin o an limiti yetersizse veya internete kartı açık değilse sayfa üzerinden bunu gerçekleştirebiliyoruz. Bu ürünle beraber işlem öncesine bakılıyor. Eğer müşterinin kartında herhangi bir limit ya da internet harcama izni sıkıntısı varsa diyoruz ki 3D'ye yönlendir. Bu sefer de 3D'ye yönlendirirsen kazanırsın. Bu şekilde sürekli öğrenen, gelişen, arka tarafta AI teknolojisiyle yazılan bir sistem ve ürün. Çok severek Oluşturduk. Müşterilerimiz de severek kullanıyor. Şu anda iki önemli e-ticaret devinin de kullandığı bir ürün. Güzel sonuçlar almaya devam ediyoruz.
Aslında biz kart bilgilerimizi girip ödeme tuşuna bastığımızda arkada neler oluyor, nasıl ekipler çalışıyor bizim güvenliğimiz için bunları da görmüş oluyoruz.
Evet. <chuckles>
Çok teşekkür ediyoruz Seda Hanım programımıza katıldığınız için. Ekstra eklemek istediğiniz bir şeyler var mıdır?
Rica ederim. Online dünya gerçekten gün geçtikçe gelişiyor ve daha da gelişmeye devam edecek. Eğer işinizi hâlâ fiziki de yapıyorsanız mutlaka sanala geçin ve online ödeme almaya başlayın. Kesinlikle kaybeden siz olmayacaksınız.
Tabii ki PlatinMarket ile buna başlayın.
Evet.
<laughs> Kapanışı da o şekilde yapalım Seda Hanım. Çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.